Ekim iki bin yirmi beşte Junior B. Hay Silver kullanıcı adını kullanan Brezilyalı bir otobüs şoförü son derece rahatsız edici bir şey paylaştı. Junior, son yolcular evlerine gittikten sonra boş otobüsleri depoya geri götürerek yıllarca gece vardiyasında çalışmıştı. Geceler sessiz ve izoleydi ama o bu rutine alışmıştı. Tam üç yirmi birde boş otobüsü kullanırken, Junior birdenbire yalnız olmadığına dair bunaltıcı bir hisse kapıldı, arkasındaki tüm koltukların boş olması gerektiğini bilmesine rağmen.
Só eu que tô vendo? Hã? Só eu que tô vendo? Hã? Só eu que tô vendo?
Yan aynanın yansımasında bir adamın başı otobüsün pencerelerinden birinden dışarı sarkmış şekilde görülüyordu. İrkilen Junior hemen arkasına döndü ama kimse yoktu. İçerideki güvenlik kamerasını kontrol etti. Her sıra boştu. Yine de aynaya baktığında figür hala oradaydı, hareketsiz, sanki sakince izliyormuş gibi. Sarsılan Junior, gördüğünün bir yansıma, yorgunluğun bir oyunu yoksa çok daha doğaüstü bir şey mi olduğunu bilmeden depoya doğru sürmeye devam etti. Vardığında otobüsü durdurdu ve her sırayı kendisi kontrol etti.
É, eu não sei quem trouxe, não sei quem colocou. Não sei se já tava aí, não reparei. Mas tá aí, ó. Deus abençoe, né? Não sei se foi passageiro. Não sei se já veio da garagem.
Otobüs tamamen boştu ama işte tam o sırada Junior yeni bir şey fark etti. Metal barlardan birinde asılı duran bir Katolik tesbihi, daha önce orada olmadığından emin olduğu bir şey. Tesbihin nasıl orada olduğunu veya aynadaki figürün kim olduğunu açıklayamıyordu. Bazıları o gece bir hayaletin otobüse binmiş olabileceğine, belki de bir zamanlar aynı rotada yolculuk etmiş birinin ruhu olduğuna inanıyor. Diğerleri ise bunun koruyucu bir varlık olabileceğini ve tesbihi bir korunma işareti olarak bıraktığını düşünüyor. Junior'la otobüsü paylaşan her neyse tek bir şeyi netleştirmişti. Yalnız değildi.
Bir kadın, ilişkisini sonlandırmanın ona rahatlama getirmediğini, hatta işleri daha da kötüleştirdiğini söylüyor. Ona göre eski erkek arkadaşına karanlık bir şey musallat olmuştu, kendi ailesinin bile normalmiş gibi sıradan bahsettiği bir şey. İşte tam o zaman taşlar yerine oturmaya başlamıştı. Evindeki açıklanamayan elektrik problemleri, nesnelerin kendiliğinden yer değiştirmesi, ailenin yıllardır sessizce yaşadığı tuhaf olaylar. Ayrılıktan sonra da ikisi artık birlikte olmadıkları sırada çekilen bu klibi kaydetti ve bu onu, orada her ne vardıysa geride kalmadığına ikna etti.
Did this, did this, it just sounded like, uh, what?
Onun söylediğine göre bu ilk olay değildi ve en rahatsız edici olan da o değildi. Daha sonra kız kardeşinin başına gelenleri anlattı. Bir sabah uyandığında yavru köpeğini ölü ve evdeki tüm bitkileri bir gecede tamamen solmuş bulmuştu. Kadın hala orada yaşarken ani soğuk bölgeler, kilitli kapıların kendiliğinden açılması ve gölge düşürecek hiçbir şey olmadan gölgelerin hareket ettiğini deneyimlemişti. Bazı geceler sanki bir şey odadan odaya yürüyor gibi hissediyordu. Artık gittiğine göre o varlığın onu takip ettiğine inanıyor. Birçok kişi buna jumper diyor. Tek bir ev veya bir kişiye bağlı kalmayıp stres, çatışma ve duygusal kargaşayla beslenerek hareket eden bir şey. Kendisine mi musallat oldu, yoksa tamamen tesadüf müydü, bilmiyor. Ama bu görüntülere göre bir şey açık. O aileye musallat olan şey, onunla henüz işini bitirmemiş olabilir. Michael, küçük oğlunun yatağa hazırlanmasına yardım ederek günlük gece rutinini yapıyordu.
Ta ki oğlu banyoda aniden bir şey fark edene kadar her şey normal görünüyordu. Oğlunun sesindeki korku, bunun hayal gücü olmadığını netleştiriyordu. Gördüğü şeyi anlatma şekli Michael'ı hemen alarma geçirdi. Tereddüt etmedi. Telefonunu çıkardı. Olası bir davetsiz misafirin görüntülerini kaydetmeyi umuyordu ama kaydettiği şey çok daha rahatsız ediciydi.
Hello guys, um, I'm here with my my kids and I'm in the room and they called me and told me that they seen something. Where did you see it, Nia? Where, where in the washroom? Could you guys show me?
Yes.
Okay, come show me this here. Okay, you stay there, Nia. Where?
I'm in here. Look at there's clown in here.
Okay, show me. Whoa, Lee! Nazir! Nazir!
Kapının aniden çarpılarak kapandığı anda Michael'ın sesindeki saf paniği görmezden gelmek zor.
Whoa, Lee! Nazir!
Paranormal çevrelerde bu tür davranışlar genellikle izolasyon olarak adlandırılan bir taktikle ilişkilendirilir. Kötü niyetli varlıkların savunmasız olanları onları koruması gerekenlerden ayırmaya çalıştığına inanılır. Kapıları çarpmak, kilitlemek, kaçma veya yardım alma şansını tamamen ortadan kaldırmak gibi. Orada olan her neyse tam istediğini elde etmiş gibi görünüyordu. Tam kontrol, mutlak korku. Bu hesaplı bir hareketti. Bir baba ve oğlu arasındaki bağı koparmak için tasarlanmış bir hareket. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. altı Aralık iki bin yirmi beşte Marisa adında bir kadın bir akşam geç saatte eve koştuktan sonra son derece rahatsız edici bir şey kaydetti. New York'taki Baldwinsville'de bir ev satın alarak kız arkadaşıyla birkaç hafta önce taşınmıştı ki evde açıklanamayan olaylar olmaya başladı. O gece Marisa'nın kız kardeşi ziyaretteydi. Marisa, kız arkadaşı ve başka bir arkadaşıyla yemeğe çıktı ve kız kardeşini evde yalnız bıraktı. Birkaç dakika boyunca kız kardeşi TikTok'ta takıldı, ta ki bir şey olana kadar. Bu onu o kadar korkuttu ki Marisa'yı hemen geri çağırdı. Marisa geldiğinde kız kardeşinin sesindeki paniği duyabiliyordu ve içgüdüsel olarak kaydetmeye başladı.
Oh my God.
What?
Marissa, no!
Stop, stop. Relax, relax.
No, kid upstairs, I'm not joking.
What do you mean?
I was down there with them. You can see that camera. There's like, I, I heard it twice. You, I kid laughing.
Heard what? Okay, relax.
I literally looked back, I ignored it, then it happened again, and I got up and started freaking out. You can see that camera.
Okay, relax.
No, there's a
I just left them here at the store.
No, there's a kid upstairs laughing. That's why I asked him why it's there.
Oh my god, dude. Upstairs?
Yes, it sounds just like a kid, like a high-pitched voice. Twice. You literally see me look at the thing twice. And I, that, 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 that I, thought, I thought it was T V, but it wasn't.
Why it's not here? Oh my, dude, I just rushed and left them there.
Mom.
O an hiçbiri olağan dışı bir şey fark etmedi ama daha sonra izleyenler rahatsız edici bir şeye işaret etti. Marisa'nın kız kardeşinin duyduğunu iddia ettiği çocuksu ses, videoda hala tespit edilebiliyordu.
Here.
Bu durumu daha da rahatsız edici kılan şey, Marisa'nın sadece birkaç hafta orada yaşamış ve evi sadece kız arkadaşıyla paylaşmış olmasıydı. Evde çocuk yoktu. Marissa üst katı kontrol etmeye karar verdi. Dikkatlice aradılar ama hiçbir şey bulamadılar. Hala tedirgin olan Marissa dikkatini tavan arasına yöneltti.
I'm gonna
You good?
Oh, she's gonna move it back here.
Ready?
push it like this.
Go ahead. Here you go. Here you go. You gonna grab it? Make sure my phone doesn't drop up there. <laughs>
<laughs> No one's going to get it.
I'm just gonna like,
I just showed you there's like six old up there.
It's a whole other mission to get my phone out, I'm telling you right now. Because I'm not leaving my phone up there.
Yeah. I know. Smart though, because it's only way you can see it.
I'm like, oh, I have tape upstairs.
I'm just gonna spin it a couple times.
Yeah, just spin it around. Just go, try to go as slow as you can. Well, it's either downstairs or upstairs, so I don't. It's gotta be here somewhere.
Oh, what the?
What?
There's like a um one of the wooden,
What are the one what?
one of the wooden like posts holding the ceiling up. All of them. The ones going across like this at the angle, they're all charred,
Mm-hmm.
What's that mean?
burnt.
Like the house burned down?
Like they're they're charcoal.
Really?
Yeah, just those holding the ceiling up.
Like there was like a fire up there at some point?
Obviously, Marissa.
Yeah, but everything else is normal.
Told you.
Just these ones right above me going like this. There's a couple of them.
Can you try to get get it?
Black and
Jesus, Peach.
Yeah, he's looking at the Mika. Look, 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 look. He knows. He,
yeah, he's been following me.
Look at him. He just ran all the way up here, me.
he knows it's up there. Yeah, he knows it's up there. He's looking up there.
I'm trying to get it.
What is it, Peach?
Whoa.
Go see Papa.
He's not Papa.
Don't freak out. It's okay.
I'm gonna twist it one more time.
Oh, I see it.
Yeah, it's black as charcoal.
Look right up there.
Oh.
Charcoal.
It is like burnt.
There's a couple of them all the way across.
Wow.
Just the ones holding the ceiling up are charcoal.
Is my phone falling off the tape?
No.
No, no, you're good.
What the f- charcoal?
Those are black, black. But it's like feathered almost looking. It's weird.
That's literally like it was burnt.
It was burnt.
That's what wood looks like too. It's feathered. It's like that.
I've never seen anything like that.
It's in bonfire.
That's weird.
Telefonunu bir sopaya bantlayıp tavan arasına kaldırdı ve kamerayı yavaşça döndürdü. İşte tam o sırada izleyiciler rahatsız edici bir şey fark etti. Yukarıda bir kan damlası varmış gibi görünen bir şey belirdi. Ardından gri bir kutunun yanında soluk bir yüzün kısaca göründüğü fark edildi. Diğerleri tavan kirişlerinde yanık izlerine benzeyen şeyler belirterek evin bir zamanlar alev almış olabileceğini düşündürdü. Daha sonraki araştırmalar evin bin sekiz yüz seksen altıda yapıldığını gösterdi ki bu da karanlık, açıklanamayan bir geçmiş için bolca yer bırakıyordu. Çok geçmeden başka bir garip olay Marisa ve kız arkadaşı arasında ciddi bir tartışmaya neden oldu.
Me and my girlfriend, we get into a little fight about something stupid. I go upstairs into our bedroom. She stays on the couch downstairs. I'm dead sleeping in the bedroom. She was downstairs. All of a sudden, she's sitting on the couch scrolling through TikTok. She hears this noise, and it got louder and louder and louder. This noise was a woman moaning. This noise increasingly, like, very, went from zero to like eleven. But when she heard that, my girlfriend thought I snuck a female upstairs. She throws the dogs off her and runs upstairs and kicks the bedroom door open. And when she did that, I jumped out of my sleep and she's like, what the f are you doing? What are you talking about? I'm sleeping. I start panicking in my own room. I close the door. She goes outside to go sit in her uh, car to catch some air, to relax. I hear her open the door, go outside. I hear her open her car door, close it. I hear her car start. All of a sudden, I hear, it sounded like someone had a bat and was banging on my truck. I said, get in the house now. So she came upstairs and she's like, what's wrong? I'm like, why the f are you on the truck? I'm like, we just moved in here. We have neighbors. You look crazy. And she goes, I was not banging on your truck, Marissa.
Bu olayın ardından Marisa bodrumu keşfetmeye karar verdi.
Wood on wood like covering. Okay, okay. Yes. So he goes down there all the time. I've never seen that one.
What is that? Why is there a wood piece covering a wood piece in this creepy basement?
Tahta bir kalasın başka büyük bir tahtayı kapattığı görünüyordu, sanki zeminin altında gizli bir bölme varmış gibi. Daha da tuhafı, Marisa'nın otomatik altyazıları video boyunca birden fazla dilde sesler tespit etmeye başladı. Kız kardeşi daha sonra bu ifadeleri çevirdiğinde, ortaya çıkan durum sadece daha da rahatsız edici oldu.
This is the first one, right? And it translates to that. Now let me show you the second one. There is this. My roommate that went downstairs in the basement before me recorded this, and she said something was drawing her to this specific area, right? And it says, the most important thing is this. All right. Now it gets creepier. Now it goes to this, and we translated it, and it went to this. And we looked up what that means. A gender-neutral name of African origin meaning second born of twins. Then we went to this one, and it says break up. Do you guys remember me telling you the spirit that made the um, moaning upstairs and my girlfriend thought I was cheating on her at twelve thirty at night? It made us fight. I have chills, bro.
Evdeki uğursuz bir şeyin kasıtlı olarak onları ayırmaya çalıştığına inanmaya başladılar. Tartışmalarını tetikleyen sesler ve bodrumda tespit edilen çevrilmiş ifadeler bu olayların göz ardı edilemeyecek kadar bağlantılı olduğu hissini verdi. Ancak en büyük soru hala yanıtsız. Bodrumun altında gerçekten ne gizli ve tavan arasından kim izliyordu? Bu rahatsız edici gizem hala çözülmekten çok uzak.
Sacramento, Kaliforniya'da yaşayan bir baba olan Joey Wilson, ailesiyle birlikte sakin bir hayat sürüyordu. Ta ki arka bahçesinde garip bir şeyler olmaya başlayana kadar. Joey, çalıların arkasında yaşlı bir kadının belirdiğini, uzaktan sessizce onu izlediğini iddia ediyor. Endişelenerek, mülküne dalmış olabilecek bir komşu olabileceğini düşünerek polisle iletişime geçti. Ancak polisler geldiğinde hiçbir şey bulamadılar. Ne bir kişi, ne bir ayak izi, ne de orada olduğuna dair hiçbir kanıt. Yine de Joey, figürün gerçek olduğunda ısrar ediyor çünkü bir noktada onu kamerayla kaydetmeyi başardı.
Look, dude, she couldn't find her way over there, so now she's over here. She's back in here trying to find a way into my property. Do you see her? Look at that face. Oh my god. It's right there staring at me. Dude, how scary is that shit? Oh my god, dude. What the f? She's crawling through all this shit, bro.
Figür sadece bir anlığına görünüyor, ancak görüntüleri yavaşlattığınızda bir şeyler ters gidiyormuş hissi veriyor. Normal bir insan gibi hareket etmiyor. Yüzü solgun, neredeyse donuk görünüyor, dalların arasından gözünü kırpmadan bakıyor. Huzursuz olan Joey, ne oluyorsa olsun bitsin diye çalıların önüne bir çit takıyor. Ancak görüntüler durmuyor. Daha sonraki bir fotoğrafta kol gibi görünen bir şeyin tam o noktadaki bir dalın üzerinde durduğu görülebiliyor. Ve başka bir videoda inkar etmek mümkün değil. Yaprakların arkasında kesinlikle bir şeyler hareket ediyor. İster bir insan ister başka bir şey olsun, Joey bir şeyden emindi. Çalılığın arkasından onu izleyen şey hiç de normal değildi. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoları izleyen, yorum yapan, like atan ve abone olan herkese sonsuz teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.